Merhabalar, yeni bir aklındaki kişi videosuyla beraberiz. Yoğunluktan geçen hafta video çekemedim, gayet farkındayım. Ama dedim hadi hazır birazcık vaktim varken şimdi hemen bir şeyler çekeyim. Sonuçta bu anın enerjisi bakalım neler getirecek. Sen bu arada bu videoyu ne zaman denk geldin ve ne zaman izliyorsan o anın enerjilerine göre tabii ki sana bir karşılık verecektir. Tarihle ilgisi yok yani. Evet, şu an aklındaki kişiyle ilgili bir takım sorular, sen ve onunla ilgili bir takım sorular soracağız. Bakalım neler söyleyecek bize kartlar. Bu arada aklındaki kişi formatını da yapıyorum fakat gördüğüm kadarıyla evet soru soran seyrediyor fakat sonrasında çok fazla belki ilgi çekmiyor gibi geldi. Biraz daha devam edeceğim. Eğer ki hoşunuza gitmiyorsa boşuna yapmamın da anlamı yok diye düşünüyorum. O yüzden bana bununla ilgili bir dönüş yaparsanız en azından devam et veya etme şeklinde sevinirim. Bu arada bu videoyu da beğenirsen hemen beğen butonuna dokunursan çok mutlu olurum. Onu da hemen hatırlatmış olayım. Hemen başlayalım. Şimdi şu anki enerjilerde aklındaki kişinin içinde bulunduğu durumu bir bakalım neler söyleyecek. Hemen kameramızı birazcık şöyle aşağı alalım. Masayı daha iyi görebilmek adına başlıyorum. Şu anki içinde bulunduğu koşullar nedir bu kişinin? Her şey neden bu kadar ters çıktı? Çok ilginç. Şöyle diyebiliriz. Bu kişi şu an dengesiz bir aşamada. Yani bir konuyla ilgili olması gerekenle istedikleri arasında dengeyi kuramamış. <coughs> Pardon. Şu an bu kişi istedikleriyle olan şey arasında ya da olması gereken arasında dengeyi kuramamış görünüyor. Bir takım fırsatlar var fakat bunları tam değerlendirememiş olabilir bu arada. Çünkü bazı adımları atmakta gecikmiş gibi görünüyor. Ve ama artık bunu hani belki de çok etrafa fark ettirmemeye çalışıyordu. Ama artık bu çok fark edilmeyecek bir boyutta değil. Yani gizlenemeyecek bir şey olmuş bu artık. Öyle bir boyuta gelmiş ki gizleyemiyor bu gecikmeye veya işte o dengeyi sağlayamama durumunu. Etrafa da artık bir şekilde fark edilir olmuş gibi duruyor. Bu tam olarak neyle alakalı onu bir soralım.
Yine denge konusu burada söz konusu. Yani şöyle çok konu dedim ama verdiğinin karşılığını alamadığı bir şey ya da boşuna çaba harcadığı bir şey olmuş gibi görünüyor. Birazcık çünkü burada mantığından çok duygularıyla hareket etmiş. Fakat şimdi mantığını daha çok kullanması gerektiğini biliyor. Ve o kaçırdığı fırsatları tekrar elde edebilir miyim? Aklındaki konu bu. Bilemiyorum, çok net bir şey söylemedi ama sonuçta kesinlikle burada bir boşa uğraştığını fark ettiği bir konu var. Burada mantığını kullanmak yerine daha duygusal davrandığı bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Peki seninle ilgili gündeminde ne var? Onu bir de soralım. Oo, <laughs> kupa ikilisi geldi, aşıklar geldi. Dur bakalım. Son bir kart daha. Son olarak da muhakeme kartı geldi. Benim buradan anladığım şey şu. Belki zannedersem şu ara aranızda bir problem, bir sıkıntı veya en azından mesafe, bir tıkanıklık ve ne varsa artık ya en azından bir problem olduğunu tahmin ediyorum. Bu problemin aslında asıl kaynağı ne sensin ne o. Aslında aranızda çok özel bir ilişki var, öyle söyleyeyim. Hani bu ilişkinin boyutu her ne olursa olsun sonuçta bir aşıklar kartımız var ve kupa ikilisi dediğim gibi sonuçta birbiriyle gerçekten hem mantık hem duygu olarak uyumlu iki insandan bahsediyor. Fakat kupa üçlüsü her zaman söylediğim gibi çok güzel olmayan diyeceğim. Duruma göre evet bu biraz kutlama kartı ama buradaki o üç kadın aslında birazcık da gerçekten fazla iyi niyetli olmayabiliyorlar. Dolayısıyla sanki onun da ters çıkmasını da göz önüne alırsak bu insanların ne kadar zarar verdiği etrafında illa kadın olması gerekmez ama etrafındaki bazı insanların ikinizin ilişkisine ya da ikiniz arasındaki her neyse o bağa bir şekilde zarar verdiği veya engel yarattığı, engel çıkardığını falan fark ediyor ve bu insanlar bir anda böyle görünür oluyorlar. Ya belki çok fark ettirmeden bir şeyler yapıyorlardı. Bu insanların verdiği zararı fark ediyor gibi ya da fark ediyorsunuz. İkiniz sonuçta ikinizin ilişkisi olduğuna göre ikinizin ilişkisi ne durumda diye sormuştum. Bu insanlar bir anda böyle sobeleniyor gibi diyeyim. Ve çok da iyi niyetli olmayan bu insanları bir anda fark edip aslında asıl problem ne sende ne bende ama onların yaptığı bir takım şeylerden kaynaklanıyor. Bize zarar veren bunlar deyip anlıyorsunuz. Peki o zaman bunu duyduğumuza göre şu an seninle ilgili ne düşünüyor onu da soralım.
Seninle ilgili bir takım şeyleri sağlama alayım derken vakit ya da en azından bir kayıp, yani böyle daha iyi olabilecekken daha zor durumda olduğunuzu veya bu ilişkinin bir yerlerde tıkandığını, olması gereken yerde olmadığını düşünüyor. Burada bir özgürleşme ihtiyacınızın olduğunu düşünüyor. Yani hani artık belki de hani bu fark edilişten sonra, bu insanları fark ettikten sonra özgürleşme gerçekleşecektir. Ama şu an gerçek anlamda bu ilişkinin bir güç kaybı yaşadığını ve bunun hep böyle sağlam tarafta kalmakla alakalı olduğunu söyleyebilirim. Artık neyin güvencesidir bunu bilmiyorum. Aslında bunu sorabiliriz. Neyin güvencesi, neyin sağlamlığı, onu, bu neymiş onu bir soralım. Hangi konuda bu güvence isteği? Birinci olarak maddi yetersizlikler burada asıl konu olabilir. Bu iki taraftan birinin maddi yetersizliğinden kaynaklanıyor olabilir. Bu o kişinin şu anki maddi yetersizliğinden kaynaklanıyor olabilir. Ya da sonuçta illa hani para anlamında değil ama bir şekilde maddeye dikkat çeken bir durum var burada. Konuyu tabii ki senin hayatında nasıl bir yere denk geliyor onu bilmiyorum. Hani ama bir sahip olunan şeyle ilgili bir sıkıntı var burada. Bir yandan da iki tarafta da aslında bir başlatma itici güç eksikliği var, öyle söyleyeyim. Yani bir kraliçemiz, bir prensimiz var. Hatta burada erkek olan taraf diyeyim artık hanginizse biraz daha zayıf kalıyor olabilir. O itici başlatma gücünün ikinizde de eksik ama o daha böyle biraz daha zayıf kalmış bu konuda. Görünüyor mudur bakayım, şöyle itelim. Ama ikinizde de sonuçta o eksiklik, o harekete geçme enerjisinin birazcık eksik olduğunu söyleyebilirim. Kartları da ettikten sonra. Peki o zaman şu an sana bir şey söylemek istese ne söylermiş onu bir soralım. Ya güven kartı çıktı işte. Şimdi buradan benim anladığım, zaman da çıktı bu arada. Buradan benim anladığım, evet bir güvende olma, hani az önce de bahsetmiştim ya, bir güvenli tarafta kalma, evet o konu var. Ve bu yüzden muhtemelen o adım atılmıyor. Zaten buradaki resimde de görüyorsun hani bir gül uzatılıyor fakat işte iki el, ama bir güven eksikliği sebebiyle karşıdaki muhtemelen o gülü almıyor. Şimdi bir karşılıklı güvensizlik durumu ya da herhangi bir konuyla alakalı bir güvende olmama duygusu sebebiyle tasalanıyorsun. Bunun seni üzdüğünün gayet farkındayım. Adım atamadığımızın senin için bir sıkıntı yarattığının gayet farkındayım. Ama diyor bana birazcık zaman ver. Biraz sabır. Ya bunlar böyle peş peşe çıkınca da gerçekten böyle ilginç geliyor bana. Çünkü yani hani birbiriyle bu kadar farklı anlama gelecek bir sürü kart varken birbirine bu kadar denk düşen kartlar bir araya nasıl geliyor ben de anlamış değilim. Sabır, zaman vesaire derken. Sonuçta senden istediği şey bu. Bana birazcık zaman ver.
Ve birazcık sabır diyor. Peki o zaman duygularını sorayım. Sana karşı duygularını da soralım. Düşüncesini sormuştuk. Bugünkü açılım çok böyle olumlu şeylerden, hani böyle duygu anlamında çok olumlu fakat tabii ki hayatınızda bir takım problemlerin olduğunu gösteren ama iki tarafında gayet bu ilişkiden bir şeyler beklediği bir açılım. Evet, devam edelim. Evet, duygu derken ay kartının çıkmış olması da tabii ki ilginç oldu. Sonuçta evet, çok duygusal anlamda onu tamamladığını söyleyebilirim. Ve öyle bir hissi var ki yani sen onun yanındayken her şey daha böyle yoluna girecek. Hayatı belki birazcık daha yoluna girecek. Ve ikinizin birbirinizi tamamladığınızı düşünüyor ve öyle bir hissi var. Düşünceden çok burada duygulardan bahsettiğimize göre. Ve gerçekten yani ay kartıyla beraber sezgi olarak birbirinizi gerçekten böyle hani konuşmadan da anlayan insanlar vardır ya, birbirinizi o şekilde anlayabildiğinizi söyleyebilirim. Ya da en azından onun tarafından baktığımızda onun duyguları bu şekilde, yani konuşmasak bile bir şekilde anlaşıyoruz. Duygusal anlamda birbirimizi bir şekilde hissediyoruz veya anlıyoruz diyor. Peki o zaman şu an bu ilişkideki asıl problem ne? Madem bir problem var dedik ya. Bu problemin asıl kaynağı neymiş? Ya evet, bak işte yine burada büyücü kartı da ters çıktı. Bir kere çok fazla zaman kaybedilmiş asılan adam. Çok fazla zaman kaybetmişsiniz. Bir şeyleri beklemek, neyi bekliyorsunuz o da çok, onu da sorayım ama neyi bu kadar beklediyseniz o birazcık böyle zaman kaybı ve büyücü de evet başlatma enerjisinin eksikliği ya da yaratma enerjisinin eksikliği. Büyücü sonuçta yaratan bir enerjiye sahip. Hani birinci kart başlangıç demek ve o başlangıcı bir türlü hayata geçirememek, öyle söyleyeyim. Bunun sebebi de bir şekilde yani bir şey var, fırsat var fakat bunu kullanmıyor. Şövalye, tılsım şövalyesine bakarsan diğer bütün şövalyelerde mesela buradaki atların anlamları çok önemlidir. Buradaki at bütün ayakları yere değen ve sıkı sıkı yere basılı duran, hareket etmeyen bir şey, bir at. Dolayısıyla burada hareket etmeye çekiniyor. Yani sonuçta evet bir fırsat var ve bu değerlendirilmiyor. İki tarafta da değerlendirilmeyen ve bu değerlendirmekten korkulan bir durum. Buradaki sebep de şimdi burada adalet kartına bakarsak ya burada belki taraflardan birisi evli olabilir. Ya işte ne bileyim böyle bir ilişki gerçekliği hayata geçtiğinde birileri üzülecek olabilir ya da birilerini rahatsız edecek ya da yani sizin dışınızda başkalarına bir şekilde bir adil olmayan bir şey gerçekleşebilir. Bilmiyorum. Bunu tam olarak karşılığı sizde nereye denk gelecek ama ya onun hayatında ya senin hayatında ya da belki de ikinizle de alakalı birilerine haksızlık etme. Bu belki de birbirinizle de alakalı. Yani hani sana bir haksızlık olacaktır veya Öyle bir hissi olabilir. Burada nasıl bir haksızlık, nasıl bir adaletsizlik denk geliyor bilmiyorum ama kendi hayatını şöyle bir göz önüne getirir düşünürsen burada birisine bir adil olmayan bir şeye sebep olabilir düşüncesiyle hep böyle birini korumak amaçlı, yani ya seni koruyor ya sen onu koruyorsun bir şeylerden veya dediğim gibi sizden bağımsız üçüncü taraflarda birisini adil olmak, adaletsizlik yapmamak için bir türlü böyle adım atılamıyor ve hep böyle kendinizi frenlediğiniz, tuttuğunuz bir durumdan bahsediyor burada. Peki o zaman şunu soralım. Senin bu ilişkideki yerin nedir? Burada şimdi çok değişik bir şey çıktı ama bunu nasıl özetleyeceğim? Önce şöyle bakmak zorundayım. Bir kere bana verdiği enerji bu kartların birazcık umutsuz ya da böyle ümidi kırılmış. Sen de böyle şey hissediyorum. Artık bundan bir şey çıkmaz, bir yere varmayacak enerjisi yayıyorsun sanki bu ilişkiyle ilgili olarak ve dolayısıyla çok da bir şey yapmak istemiyorsun ve bir şeyin değişmeyeceğine aslında çok inanıyorsun. Sanki senin buradaki düşüncen bu olduğu için de çok bir hareket etmiyor gibisin. Ki buradaki asıl konu da ya gerçekten evet bir üçüncü insanın varlığı, bir başkasının varlığı. Çünkü burada dediğim gibi kılıç üçlüsü de çıktı zaten hazır. Bu durduruyor olabilir. Ya da sence bir başka üçüncü insanın olduğunu düşünüyorsun. Yani belki çok emin değilsin, çok net değilsin bu konuda. Fakat bir üçüncü insanın varlığı konusu etrafında bir durum söz konusu. Yani hani başka birisi var ki o yüzden bir türlü harekete geçmiyoruz. Mesela örneklendiriyorum. Ya da zaten biliyorsun ki bu insanın hayatında başka biri var. O yüzden şu an onu bırakıp da başka bir adım atılamıyor gibi. Kendi durumuna göre al. Dolayısıyla bir üçüncü insan düşüncesi etrafında senin bir ümitsizliğin söz konusu ve o yüzden de bir şey olmayacak düşüncesiyle hiçbir hareket etmek istemiyorsun, hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Hevesin kaçmış ya da ümidin kırılmış mı artık nasıl söyleyeyim. Öyle bir durum var. Yani eskiye göre sanki birazcık daha kötümsersin bu ilişkide. Peki gerçek anlamda bu ilişki böyle bir durumda mı? Gerçek durumu nedir? Bu birazcık çok böyle artık hırs yapılmış diyeceğim. Yani hani takıntı haline gelmiş ve bir süre Bence bu insanlara kendinizi kabul ettirmek, başka insanlara kendinizi kabul ettirmeye çalıştığınız bir aşama atlatmış olabilirsiniz. Ve bütün bu işte o karmaşanın, kargaşanın içerisinde aslında çok yorulmuşsunuz. Bunu şu an farkında mısın bilmiyorum. Fakat bu ilişkiyi gerçekten yormuş. Ama ilerlemiyor olması da veya işte beklenenlerin karşılanmıyor, beklentilerin gerçekleşmiyor olması da bir şekilde takıntı yaratmış olabilir. Yani hani bu gerçekten niye bunu istediğini bence burada bir düşün diyeceğim. Yani artık bu kartla çıktığına göre şeytan kartı bu birazcık bağımlılık verir. Yani hani takıntı haline gelmiş olabilir. Yoksa gerçekten istiyor musun? Bence onu bir düşün derim. Peki. Karşındaki insan peki bu ilişki için herhangi bir şey yapabilir mi yakın zamanda? Yok. O da hala böyle bir hareket etmeme durumunda. Yani dediğim gibi hareket etmeye ikinizin de ya gücü yok ya da böyle bir korkusu var, öyle söyleyeyim. Burada zaten direkt kılıç dörtlüsü hareket etmek istemiyor. Orada bekleyen bir insan var ve aslında hareket etmekten de korkuyor. Net söyleyeyim. Hatta o kadar ki böyle bu durumu farkında fakat görmek istemiyorum dediği bir durumun içerisinde. Ve bu kadar şeyle uğraşmaktansa buna sırtımı döneyim. Yani böyle bir durum yokmuş gibi davranayım modunda olabilir bu insan. Görmek istemiyor. Şu anki mevcut durumu görmek istemiyor. Sanki hayatın normal akışında hiç böyle bir problem yokmuş gibi davranıyor olabilir. Hatta dönem dönem bu ilişkiden vazgeçebilir miyim diye bir düşüncesi de var kafasında gibi. Yani her an dönüp gidebilecek belki bir yani düşünce içerisinde olabilir gibi geldi bana. Peki o zaman gerçekten böyle mi olacak? Yakın gelecek için bu ilişki ne vaat eder onu da soralım. Evet, Kupa Prensi'ne bir toparlama fırsatı verdi. Yılgınlıkların, küskünlüklerin bitmesi. Dediğim gibi şimdi az önce hani böyle zaten hareket etmekten ikiniz de çok şu an hareket etmeye çok hevesli görünmüyorsunuz ama bir şekilde yakın gelecekte tekrar bir fırsat, tekrar bir toparlanma fırsatı, bir şans daha olacak gibi Kupa Prensi zaten bunu sunuyor. Öyle bir ortam olacak ki, öyle bir yere gelecek ki bu konu. Önünüze yeni bir artık kapı mı diyeyim, yeni bir deneme şansı belki verilecek ve burada geçmişe dair bir takım o kırgınlıklar veya işte umutsuzlukların vesairenin bir kenara bırakılacağı ve daha olumluya odaklanılabilecek bir dönem olabilir. Fakat burada Tılsım Kraliçesi'ne dikkat etmek gerekiyor.
Bu belki bu ilişkideki kadın olan taraf olabilir ya da etrafınızdaki herhangi bir kadından bahsediyor olabilir. Ama burada gücü olan bir insandan bahsediyoruz. Bir şekilde ya desteğini alacağınız birisi veya dediğim gibi bu ilişkideki kadın. Yani iki taraftan kadın olan taraf ve bence asıl düğüm orada. Onun çözeceği bir düğüm var ve burada şöyle bir durum var ki Aziz kartı da çıktı. Şimdi Aziz, özetlemek gerekirse kuralları seven ya da böyle geleneksel olanı gösteren, seven demeyeyim de geleneksel yöntemleri temsil eden bir kart. Dolayısıyla birazcık daha böyle geleneksel yöntemler mi diyeyim bilemedim de belki hani ciddi ciddi burada ne bileyim bir yüzük takmak vesaire ise eğer beklentim belki buna doğru evrilen bir ilişki veya işte ciddi ciddi karşılıklı oturup konuşularak bazı çerçevelerin çizildiği bir durum. Yani hani bir şeylerin netleşmesi ya da kuralının belli olması, bir takım kurallarının koyulmuş olması ki bu aslında belki hani o belirsizlikleri de ortadan kaldıracaktır. Yani sonuçta bu belirsizliği ortadan kaldıracak bir duruma doğru ilerliyor diyebilirim. Peki o zaman son olarak duyman gereken ne var? Bir de onu soralım. Bu ilişkiyle ilgili duyman gereken ne var? Son bir tane daha alacağım. Evet. Başlangıçlar kartı da zaten çıkması olmazdı yani. Gerçekten denk çıkıyor ya bu kartlar. Böyle birbirini tamamlayan şeyler çıkıyor. Çok ilginç bir şekilde. Şöyle görünür yapalım. Şöyle ki bu ilişkinin vaat edeceği ya da senin bilmen gereken şey şu. Evet, bir takım şeylere göğüs germen birazcık belki de bu ilişkinin önünde duran bir takım engelleri aşman gerekebilir, aşmanız gerekebilir. Resistance kartının aslında bahsettiği şey bu. Yani hani orada o gücü, o dirayeti gösterebilirsen sonuçta evet burayı tamamlayabilirsin. O aşamaları geçebilirsin ve o problemi çözebilirsin ki arkasından zaten meyveleri toplama kısmına geliyor. Fruition diye bir kart çıktı ve orada gördüğün gibi sonuçta çok bereketli böyle meyveler falan. Ama işte yeter ki sen bu dirayeti, o gücü gösterebil. Arkasından zaten o yeni başlangıç geliyor diyor. Evet, böylece bu açılımın galiba sonuna gelmiş olduk. Böylece bir açılımın daha sonuna gelmiş olduk. Başka açılımlarda, başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.